Bugün sizlerle evde tam kıvamında parlak ve gerçekten efsane bir süt reçeli yapıyoruz. Dışarıdan almaya kesinlikle gerek yok çünkü hem az malzemeli hem de çok daha ekonomik. Tarifimize geçmeden önce şunu söylemeliyim ki tarifimiz biraz sabır istiyor. Ama sonunda aldığınız kıvam gerçekten buna değiyor. Öncelikle tencereme 1 litre süt alıyorum ve üzerine 1 su bardağı toz şeker ekliyorum. Bu aşamada ocağın altı açık ve sürekli karıştırarak kaynamaya bırakıyorum. Süt kaynamaya başladıktan sonra en önemli noktaya geliyoruz. Ocağın altını mutlaka kısıyorum çünkü ekleyeceğim malzemelerimiz köpürmeye sebep oluyor. Şimdi ise içerisine 1 çay kaşığı kabartma tozu ve yarım çay kaşığı karbonat ekleyip hemen karıştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi anında köpürüyor. O yüzden tenceremizin büyük olması ve başından ayrılmamamız çok önemli. Bu aşamadan sonra artık sabır kısmındayız. Süt reçelimiz kısık ateşte ara ara karıştırarak 1-1,5 saat boyunca zamanla rengi koyulaşıp karamelize olana kadar, kıvam almaya başlayana kadar karıştırıyoruz. Kıvamı koyulaşıp kaşıktan akışı yavaşladığında ocağı kapatabiliriz. Unutmayın, soğudukça daha da koyulaşacaktır. Ocaktan aldıktan sonra süt reçelini ayrı bir kaba alıyoruz. Oda sıcaklığında tamamen soğumaya bırakıyorum. Daha sonra üzerini kapatıp bir gece buzdolabında dinlendiriyorum. Ertesi gün kıvamı oturmuş pürüzsüz ve mis gibi süt reçelimiz sizi bekliyor. Kahvaltılarda, tatlılarda, kreplerde, pankeklerde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Kıvamını daha koyu isterseniz kaynatma süresini bir süre daha uzatabilirsiniz. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Şimdiden afiyet olsun.